Müzik ve çalgı aletleri, bağlama çalmak hakkında dinimizin hükümleri nelerdir? Sorularla İslamiyet. Çevremden sürekli, def hariç tüm çalgı aletleri haramdır şeklinde duyumlar alıyorum. Oysaki yıllardır yönlendirme yanlış olmadığı ve gereksiz vakit harcatmadığı sürece, zararı olmadığına inanırdım. Ayrıca birkaç senedir ne üflemeye çalışıyor, ülkemizde artan saçma sapan türdeki şarkıların yerine güzel şeylere yönlendiren kültürümüzü anlatan türden eserlerin artmasını istiyorum. Sitenizden birkaç yazı aldım, ancak elimde delil olarak sunacağım hadis, ayet veya fıkıh kitaplarından kaynaklar sunamıyorum. İnandıramıyorum zira. Değerli kardeşimiz, İslam dini, Peygamber Efendimiz, A S M, in sünnetine uygun eğlenmeyi ve çalgıyı haram kılmamıştır. Çünkü insanın bazen bu gibi şeylere de ihtiyacı vardır. Dini müziki ruhun gıdasıdır. İlahiler bu cümledendir. Halk arasında, müziki ruhun gıdasıdır, sözü meşru ölçüler içinde düşünülürse, bir bakıma doğrudur. Ancak hangi ölçülerdeki müziki, müzik ve çalgılar mubahtır? Bunun için konulan genel kaide nelerdir? İslam'ın bu husustaki koymuş olduğu genel anlamda ölçüleri şöyle sıralayabiliriz. Şehveti tahrik edici, ahlak bozucu her türlü saz ve çalgı, kadın erkek karışık bir şekilde toplanıp herhangi bir çalgı çalmak, kadınları sahneye çıkarıp şarkı türkü söyletmek, şantözlük yaptırmak, toplum yapısında çalışma, ibadet ve düşünme ruhunu öldüren, insanı havai şeylere itip zamanı boşa harcamayı aşılayan her türlü eğlence ve çalgı haramdır. Bunun dışında mübah olan musiki ve çalgılar. Kafayı dinlendiren musiki, ruha gıda veren dini musiki, Allah'ı, ahireti ve sorumluluğu hatırlatan veya vatan ve millet aşkını uyandıran, kahramanlık ruhunu aşılayan her türlü şarkı, türkü ve çalgı. Ahlaki kurallara bağlı kalınarak kadınların kendi aralarında eğlenip çalgı çalmaları, şarkı ve türkü söylemeleri, aynı ölçüler içinde erkeklerin kendi aralarında bu kabil eğlence tertiplemeleri ibadet ve çalışmayı engellemediği sürece mübahtır. Bunun için fukaha genel anlamda şu hükmü koymuşlardır. Söylenen şarkı, türkü ve şiirler ahlak bozucu, ilahi sınırları aşıcı ve şehveti gayrimeşru yola itici olmadığı takdirde, mekruh değildir. İçki, kadın ve benzeri şeyleri över mahiyette ise, mekruhtur. El-Muhit Radiüddin Serahsi. Düğünlerde tef, darbuka ve benzeri aletleri çalmak. Düğün ve derneklerde bu kabil aletleri çalmaya cevaz verilmiştir. Nitekim, Peygamber Efendimiz, A S M, zamanında bayram günleri kadınların bir araya gelip bu tür çalgı çalıp eğlendikleri sahih rivayetlerle sabit olmuştur. Hatta bir bayram günü H Z Ayşe validemizin evinde kadınlar toplanıp tef çalıp eğlenirlerken Resulullah Efendimiz, A S M, içeri girmiş, onlara bir şey demeden çekilip bir köşede uzanarak uyumak istemişti.
Tam bu sırada Ebu Bekir Sıddık içeri giriyor ve çalgı seslerini işitince üzülüyor, onları azarlayarak, Peygamber Efendimizin huzurunda caz ve sazın yeri mi olur diye uyarıda bulunuyor. Bunun üzerine Efendimiz yüzünün üstündeki örtüyü kaldırarak, ya Ebu Bekir! Herkesin bir bayramı var, onda eğlenirler, vazgeç bunlar da kendi bayramlarında eğlensinler. Buhari, İdeyn, iki, üç, Müslim, İdeyn, on dokuz, buyurarak bunun bir aşırılık olmadığını belirtiyor. Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret edip Medine'ye girerken coşkun bir tezahüratla karşılandı, bunların arasında neşide söyleyen kızlar ve kadınlar da bulunuyordu. Efendimiz onların bu davranışını o gün için yadırgamadı. Sonraları, kadınların erkekler arasında neşide, şarkı ve türkü söylemelerini yasakladı. Aşırı şekilde çalıp oynamak ise mekruh kabul edilmiştir. İmam Ebu Yusuf bu görüştedir. El-Muhit Radiüddin Serahsi, Hızanetül Müftin adlı eserde bu konuya temas edilerek deniliyor ki, bayram ve benzeri günlerde tef ve benzeri şeyleri çalmakta dinen bir sakınca yoktur. B K Celal Yıldırım, İs Celal Yıldırım, İslam Fıkhı.